Ben burada sizlerle olmaktan mutluyum arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiniz, dertlerinizi dinleyeceğiz. Biz de derdimizi anlatacağız. Bizim aslında derdimiz Samsun. Her meslek grubunun kendine has dertleri var, sıkıntıları var. Ama bizim kocaman bir derdimiz var. Ortak paydamız Samsun. 1 milyon 350 bin nüfusu, 17 ilçesi, 1150 mahallesiyle kocaman bir ailemiz var. Ve bu ailenin çeşitli fertleri var. Çeşitli meslek gruplarını kastediyorum. Hepsinin de ayrı ayrı sıkıntıları, dertleri var. Bunları topladığımız zaman da Samsun'un dertleri, sıkıntıları olarak ortaya çıkıyor. Trafik sizi çok ilgilendirdiği için söyleyeyim. Yaşıyorsunuz, 24 saat yaşıyorsunuz biz sokağa çıktığımızda. Akıllı kent yönetim sistemleri, güvenli kent yönetim sistemleri. Milyonlarca metre kablo döşendi. Başkanım da alanı işte elektrik, elektronik. Bir sürü cihazlar alındı. Emek edildi, para harcandı. Ne bekleriz? Fayda sağlamasını bekleriz. Azaltmasını bekleriz sorunların.
Trafik sorunu yok.
Öyle oldu mu? Olmadı. Sıkıntılı yerler daha da beter oldu mu?
Atakum'da.
Oldu.
Trafik cezaları bindiriyor güzel yani.
Cezaya dayalı bir sistem.
Akıllı kavşaklar kime yapılır biliyor musunuz? Akıllı kavşaklar akılsız insanlara yapılır. Yani o kavşaklar bizden daha akıllı.
Keşke öyle olsa, keşke fayda sağlasa.
Ha, onu demek istiyor.
Yani buradaki ulaşım ve ulaştırmayla ilgili konular da biz inşaat mühendislerinin eğitim alanında ana bilim dalıdır.
Ben aklım
Geçmişte neymiş? Geçen yıl neymiş? 5 yıl önce neymiş? 10 yıl önce, 20 yıl önce. Bakın araştırın adayları diyorum herkese. Kim liyakatlıymış, kim mesleki birikime sahipmiş, o yol sizi bize getirir. Teşekkür ederim.